Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Riyâzü's Sâlihin 36 Nolu Hadis. Atâ İbni Ebî Rebâh'tan şöyle dediği rivayet edilmiştir. Abdullah İbni Abbas radıyallahu anhuma bana, sana cennetlik bir kadın göstereyim mi dedi. Ben, evet göster dedim. İbni Abbas şöyle dedi. Şu iri yarı siyah kadın var ya, işte bu kadın bir gün Nebî sallallahu aleyhi ve selleme geldi ve beni sara tutuyor ve üstüm başım açılıyor. İyileşmem için Allah'a dua ediniz dedi. Nebî sallallahu aleyhi ve sellem, eğer sabredeyim dersen sana cennet vardır. Ama yine de sen istersen sana şifa vermesi için Allah'a dua ederim buyurdu. Bunun üzerine kadın, ben hastalığıma sabrederim. Ancak sara tuttuğu zaman üstümün başımın açılmaması için dua buyurunuz dedi. Nebî sallallahu aleyhi ve sellem de ona dua etti. Buhari, Müslim.